Son kez ortak düşmanlarına karşı birlikte çarpışan Eşref'le Kadir'i yeni bölümde bomba sürprizler bekliyor. Bu sürprizler tüm dengeleri bir kez daha değiştirecek. Eşref'in saç telinin DNA'sı Hıdır'la eşleşecek mi? Dinçer'in odasındaki fotoğrafı gören Nisan'ı büyük bir şok daha bekliyor. Ayrıca son bölümde rüya gerçeğiyle ilgili gözlerden kaçan çok ince bir detay verildi. İhtiyar karakteri ne zaman geliyor ve bu karakteri hangi tecrübeli oyuncu canlandıracak? Aras Bulut İynemli Eşref Rüya dizisine gelecek mi? Eşref'in yetimler konusundaki yeni hamleleri ise herkes ekranları kilitleyecek. Tüm hepsinden ve daha fazlasından birazdan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Söz konusu ortak bir düşman olunca Eşref'le Kadir yetimler adına birlikte hareket etme kararı aldı. Seyir zevki yüksek olan bu sahnede tam anlamıyla Kadir'le Eşref'in şovunu izleyeceğiz. Böylece Kafacılar isimli düşmanlar ortadan kalkmış olacak. Sonrasında yetimlerdeki savaş kaldığı yerden devam edecek. Çünkü Eşref yetimleri geri almaya başladı ve mekanları tek tek ele geçiriyor. Hatta yetimlerin yeni babası artık Eşref oldu diyebiliriz. Eşref için şimdi sırada diğer mekanları, oteli ve asıl yönetim yeri olan malikaneyi geri almak var. Bu konuda Kadir'le kıyasıya bir mücadele içine girecek. Karşılıklı gerilim ve aksiyon dolu sahneler bizleri bekliyor. Eşref, Kadir'in biletini kesmek için adeta gün sayıyor. Fakat bu konuda beklenmedik sürprizler yaşanacak. Çünkü Hıdır'ın sağ kolu Necla gizlice Eşref'in saç telini DNA testine gönderdi. Çıkacak sonuç ise Hıdır'ı tam anlamıyla sarsacak. Çünkü Hıdır'ın oğlu Eşref değil Kadir çıkacak. Durumlar böyle olunca tüm dengeler bir kez daha değişecek. Evet, Hıdır yetimlerin başına Eşref'in geçmesini istiyor ancak Eşref'in Kadir'i öldürmesine izin vermez. Çünkü yıllardır oğlunu arıyordu. Belki de Hıdır açısından bu durum Eşref'le Kadir'in arasının düzelmesi için bir fırsat olabilir. Fakat bu imkansız. Kadir'le Eşref'in yeniden barışması söz konusu bile olamaz. Çünkü Kadir, Yakup Baba'yı öldürerek tüm kredisini tüketti. Bu sırrı şimdilik Çiğdem ve Kenan biliyor. Kenan Kadir'i satmaz ancak Çiğdem Eşref'e yaranmak için her an her şeyi yapabilir. Kısacası Eşref, Yakup Baba'yı Kadir'in öldürdüğünü öğrenince taş üstünde taş bırakmayacak. Fakat Hıdır, Eşref'in Kadir'i öldürmesine engel olacaktır. Eşref bir yandan yetimleri adım adım geri alırken bir yandan da yeni düşmanlarına karşı mücadele etmek zorunda kalıyor. Şimdilik birçok düşman Eşref'e yetimler için kolay lokma. Fakat çok güçlü bir düşman çok yakında tamamen sahneye çıkıyor. Bu düşman ihtiyar. Kadir Eşref'i bu konuda ciddi şekilde uyardı. Ancak Eşref herkesten büyük Allah var diyerek rest çekti. İhtiyar daha ilk dakikadan Kadir'i yatağından alıp bambaşka bir yere kaldırarak gücünü göstermiş oldu. Eğer isteseydi Kadir'in ruhu bile duymadan onu öldürebilirdi. İhtiyarı canlandıracak oyuncu henüz netleşmedi. Ancak bu role usta oyuncu Şener Şen fazlasıyla yakışırdı. Peki sizce ihtiyar karakterini kim canlandırmalı? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Diğer yandan Eşref'in bir başka büyük hesaplaşması da Dinçer'le olacak. Dinçer'in kurnaz planından önceki videomuzda bahsetmiştik. Ve artık Eşref'le Dinçer arasında geçmişin büyük hesaplaşmasının vakti geldi. Ayrıca Nisan da Dinçer'in bambaşka bir yüzünü gördü ve çevirdiği oyunları anladı.
Dinçer'in odasındaki fotoğrafı gördü ancak Dinçer bu konuda durumu kıvırmaya çalışacak. Fakat Nisan'ın bu durumu Eşref'le paylaşıp ona göre hareket etmesi beklenecek. Aksi durumda Dinçer Nisan'ı alıkoyabilir. Bunların yanı sıra Eşref'le Nisan artık bir aradalar ve hatta ileride Nisan Eşref için özel bir şarkı çıkaracak. Dinçer'le yapılan sözleşme ise çok yakında devre dışı kalacak. Bundan sonra Nisan'ın yeri artık Eşref'in yanı olacak. Hatta bu ikiliyle ilgili geçtiğimiz bölümde ince bir detay verildi. Dış ses Eşref ve Nisan'dan bahsederken rüya gerçeğinin ortaya çıkmasına çok az bir zaman kaldığının altını çizdi. Bu da demek oluyor ki Eşref'in hayatını kökünden değiştirecek olan rüya sırrı artık nihayet gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Son zamanlarda sürekli olarak Aras Bulut İynemli'nin Eşref Rüya dizisine geleceği iddiaları yayıldı. Başından beri böyle bir şeyin olmayacağının altını çizmiştik. Son olarak dizinin Dinçer'i Taner Rumeli de bu konuda açıklama yaparak bu haberleri yalanlamış oldu.
Dahil olacak. Hatta Aras Bulut İynemli'nin sonrasında Eşref Tekin kardeşi olarak geleceği falan konuşuldu. Siz ne dersiniz?
Benim öyle bir bilgim yok açıkçası. Bize öyle bir bilgi gelmedi.
Kısacası Aras Bulut Eşref Rüya dizisine katılmayacak. Öte yandan dizide Faruk ve Ayten için yeni bir dönem başlayacak. Ayten'in kocasının Kadir'in yeni adamı olan Harun olduğundan bahsetmiştik. Ayten, kocası Harun tarafından zor günler geçiriyor. Onu bu durumdan kurtaracak olan kişi ise Profesör Faruk olacak. Bu durum Eşref'in ekibinde bir sarsıntıya yol açabilir. Hatta Irmak, Müslüm ve Gürdal gerilimi de giderek artacak ve ekip içinde huzursuzluklar yaşanacak. Son olarak dizinin reytinglerine bakarsak her hafta olduğu gibi bu hafta da tüm kategorilerde zirvede yer aldı. Reytingler böyle devam ederse dizinin 3. sezonu garanti olmuş olacak. Yeni videolardan ve gelişmelerden anında haberdar olmak ve kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.